Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda İbn-i Sina'nın bir sağlıklı yaşam konusu reçetesini sizlerle paylaşacağız. Hemen hemen zaman zaman hepimizin yaşamış olduğu ateşli ve şiddetli baş ağrıları olur. İşte İbn-i Sina ateşli baş ağrısının kandan olduğunu, bunun alameti ve işaretinin ise yüz kızarması olduğunu söylüyor. Damarların barizleşmesi, nabız atışının yükselmesi, ilacı ise kan vermek ve hacamat yaptırmaktır. Yani vücuttaki pis kanın atılmasını temin etmektir. Alınması gereken gıdaların ise yumurta sarısı, hindiba ve sirke olduğunu söylüyor. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.